Busenaz tarih yazdı. 69 kilo kadınlar boksta Tokyo'da mücadele eden Busenaz Sürmeneli olimpiyat şampiyonu oldu. 2020 Tokyo Olimpiyatlarına Ordu'da hazırlanan Busenaz Sürmeneli olimpiyata gitmeden önce şampiyonluğun müjdesini Ordu'dan vermişti.
Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Sporcu kardeşlerim, antrenörlerim, Mustafa Müdürüm. Hepinizin önüne saygıyla eğiliyorum. Çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Zaten geçen masada oturuyorduk, böyle takımla bir oyun oynadık. İşte sordum hayalleriniz nedir diye. Herkes cevap verdi. Bana geldi dedi, ben zaten dedim hayallerimi şu an yaşıyorum dedim. En büyük hayallerim olimpiyata gidip oradan altın madalyayla ülkeme dönmek. Gerçekten hayallerimi yaşıyorum. Hayallerimin peşinden koşuyorum. Çok mutluyum. Çok yorulduk. Çok nasıl diyeyim, özlem çektik, acı çektik ama sonu güzel bitecek diye umuyorum ben. Gerçekten bu bireysel bir spor olabilir. Ama en basit örneği şu kardeşlerim bile antrenman sahasını bana bırakıp çıkıyorlar. Çok güzel bir davranış gerçekten. Hiçbirinin yüzünden gülümseme eksik olmuyor. Bu çok güzel ve çok gurur verici bir şey. Mustafa Müdürüm, yani hayatımda ilk defa böyle bir kamp geçiriyorum. Böyle rahat, böyle psikolojik olarak, fizik olarak hazır bir dönemden geçiyoruz. Mustafa Müdürüme de buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten bizimle çok ilgilendi. Sabah, öğle, akşam, gece istediğimiz yerden arayabiliyorduk onu. O yüzden gerçekten saygıyla önünde eğiliyorum. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bireysel spor olabilir. Arkamda bu gençler ve onun arkasında milyonlar var. Ben bunu hissedebiliyorum bütün kalbimle. Böyle antrenmanda bırakacakken diyorum ki ya benim için bu kadar şey yapıyorlar. Ya bırakmamam lazım diyorum. Ya beni böyle arkadan itiyorlar sanki. Gerçekten çok gurur duyuyorum onlarla Türk genci olmaktan, Türk bir kadın olmaktan gerçekten çok gurur duyuyorum. İnşallah çok iyi hazırlandık. Son böyle düzlüğe girdik. Elimden ne geliyorsa en iyisini yapacağım. Olur olmaz ama ben elimden en iyisini yapacağım. Ben olacağına çok inanıyorum kalpten. İnşallah boksta da madalya özlemi var. Kaç senedir madalya alamıyoruz. İnşallah bunu en güzel şekilde kapatıp ülkeme dönmek istiyorum. Güzel sonuçlarla dönüp olimpiyatlardan sonra da Mustafa Hocam'ın yanına <laughs> Ordu'ya geleceğim inşallah sizlerin karşısında.
Ordu'ya bekliyoruz.
Bir daha bu konuşmayı yapıp dejavu oluruz diye düşünüyorum.